İşitsel algı eğitiminde Berard yönteminden bahsedeceğiz. Berard çünkü bizim alternatif tedavi olarak işitsel algıda eksikliği olan çocuklarda önerdiğimiz bir yöntem. Bununla ilgili neler anlatmak istersin?
Berard dediğimiz, burada da zaten cihazı mevcut. Özel bir kulaklıkla, özel bir cihazda işlenilmiş müziğin öğrencinin sağ kulağından sol zihnine doğru bir yol açmasını sağlayan bir eğitim. Bununla birlikte sağ kulaktan sol zihne giden yol açılıyor ve algılama artıyor. Böylelikle çocuklar duyduklarını dinlemeye dönüştürüyorlar.
O çok önemli bir konu muhtemelen. Neden? Duyduklarımızı eğer biz dinlemeye döndürmezsek o zaman çocuklar dinliyorlar ama anlamıyorlar. İşte o sınıfta sıkılan, dersi dinlediği halde kafasında bir şey kalmayan ve çok güzel bunu çocuklar ifade ediyorlar. Ben dinliyorum ama hiçbir şey anlamıyorum diyor. Tabii burada temel olay iki kulak arasındaki senkronizasyon bozukluğu. Zaten biz bunu görselde de yahut işitsel algı eksikliklerinde de gözlemleyebiliyoruz. O senkronizasyon olmadığında çocuklar özellikle sağ kulaklarını kullanmaları gerekirken bunu kullanamayabiliyorlar ve problem yaşıyorlar. Bunun sonucunda da oluyor.
Sağ kulak neden önemlidir? Çünkü beynimiz ters bir şekilde çaprazlama işliyor. Sağ kulağımızdan işittiklerimiz sol beyne, sol kulağımızdan işittiklerimiz de sağ beyne gidiyor. Sol beyin neden önemli? Sağ kulak neden önemli? Çünkü sol beynimizde akademik becerilerimizi gizliyoruz. Orada matematik, algılama, yorumlama bölümleri olduğu için sağ kulağı eğitmek daha önemli hale geliyor.
Tabii özellikle de zaten işiten ve dinleyen kulağımız, sağ kulağımız, bu yöntem onu bir şekilde eğitiyor.
Sağ kulak.
Eğitildiğinde de ne yapıyor? Çocuklar daha kolay anlayabiliyorlar, kafalarında kalabiliyor. Tabii bu seanslar halinde oluyor. Bu bir günde bir defada olmayabiliyor. Yarımşar saatlik, günde bir ya da iki, ikiyi geçmiyoruz ama 20 seans şeklinde olduğunda bakıyoruz ki bir 10 gün sonra günde 2 seans yapılmışsa daha iyi dinleyebiliyorlar.
Berard eğitiminde şöyle bir avantajı var. 3 yaşından büyük herkese uygulanabiliyor.
Tabii bu gerçekten çok önemli çünkü erişkinler de bunlardan sıkıntıdalar. Biz çok fazla erişkin dikkat eksikliğinden bahsetmiyoruz. Çok belki problem olmadığı için ama onlarda da bunun çok faydası oluyor. Kulaklarını geliştirebiliyorlar, dinledikleri akıllarında kalabiliyor. Ve genel olarak da bu onların genel dikkat eksikliğinde de faydalı olabiliyor. Ama tabii genel dikkat eksikliğinin işitsel algısı eksikliği önde olan tiplerinde. Yoksa görsel algıda belki bu kadar çok etkin olmayabiliyor ama buna dikkat etmek lazım. Normal çocuklarında illa dikkat eksikliği olması da gerekmiyor. Onların işitsel algılarını arttırma yönünden de faydası olduğunu söylemek mümkün.
Kesinlikle. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.